O çocuk. Seçilmiş kişi mi yani? İşareti taşıyor efendim. Hiçbir şüphemiz yok bunda.
Aman tanrım. Ejderhalar adına sen de nereden çıktın böyle? Hem de böyle bir fırtınadan sonra. Hayatta kalmayı nasıl başardın? Ne tatlı bir çocuksun sen böyle. Bu da neyin nesi? Ah zavallı çocuk. Gel kucağıma küçük delikanlı. Artık korkmana gerek kalmadı. Bundan sonra güvencedesin.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Güncel oyunun sunduğu yeni bir Let's Play'de daha beraberiz. Evet, Dragon Quest 11 oynuyoruz. Birinci bölümüne hoş geldiniz tekrar. Şimdi arkadaşlar, evet, bulunmuş olduğumuz köyün yetişkinleri, daha doğrusu çocukları yetişkin olabilmek için şu görmüş olduğunuz kayalıklara tırmanmak ve orada bir tür ayin yapmak zorunda, daha doğrusu dua okumak zorunda ve onu okuduktan sonra tekrar aşağı inerse yukarı çıkmış olan çocuk bir yetişkin olarak aşağı iniyor ve bu da onu, evet, yetişkinlerin dünyasına adım attırıyor. Şimdi isterseniz bu arada yanımızda çocukluğumuzdan beri arkadaşımız olan adı neydi?
Büyük gün geldi çattı ya Hasan.
Sandra var. Evet. Ne?
Artık duamızı edip yetişkin olacağız.
Tamam.
Anlaşılan Bella da bayağı seviniyor. Hadi acele edelim de bizden önce varmasın yukarı, değil mi?
Tamam, gidiyoruz. Evet, herkes bizi şey yapmaya mı gelmiş?
Annen ve belediye başkanı yukarıda seni bekliyor şu anda. Hadi gidin, onları bekletmeyin. Bu arada eğer devam edeceğini bilmiyorsan birine sorup öğrenebilirsin yolunu.
Tamam, bunları biliyoruz ya. Yıllardır oynuyoruz bu tür oyunları. Bu nine kim?
Ah canlarım, birinizin olduğu yerde diğeri kesinlikle uzak değildir. Sonunda büyüdünüz.
Ya.
Yoksa yakında evlilik çanları mı çalınacak he?
Utandırdın bizi ya. Ninecik. Ninecik. Ninecik seviyor bizi tabii. Bu çocuk ya.
Keşke ben de büyük olsaydım. Sabırsızlıkla bekliyorum o günü.
Yaşımıza gelince ne gelsin? Ha. Şu anamız mı oluyor?
Ah Hasan'ım, şu kendine bir bakabilsen. Küçük oğlum büyüdü gitti. Yukarıda Sandra'ya iyi bak, tamam mı? Hep beraberdiniz şimdiye kadar, küçüklükten beri. Ve şimdi beraber kayalıklara çıkıyorsunuz. Ha bu arada yolu bilmediğiniz zaman Bella'yı takip edin. Buradaki tüm köylülerden daha akıllıdır o. Bu arada döndüğünüzde sizi büyük bir ziyafet bekliyor.
Akşam yemeği. Sırf o yemek için geri geleceğim.
Hasan, bugünü gördüğüm için o kadar da gururluyum ki anlatamam size. Sen ve torunum sonunda büyüdünüz ve yetişkin oldunuz.
Ha, bu Sandra'nın büyük babası.
Artık çocuk değilsiniz, yetişkinsiniz. O yüzden tepeye çıkıp duanızı okuyacaksınız.
Evet, tepeye çıkma zamanı. Şimdi tepeye gidin ve dua edin bizim kutsal ruh için. Ve tepedeyken etrafınıza iyice bakın ve hoşunuza gidip gitmediğini söyleyin bana. Hadi görüşmek üzere.
Tamamdır. Hadi gidelim. Ha, köpek de yanımızda. Bu hacı kim?
Önünüzdeki yol taşlı olabilir ama merak etmeyin, kutsal ruhumuz sizi daima koruyacaktır. Gidin ve bu kadar da güzel bir doğada yaşadığımız için ne kadar şanslı olduğumuzu görün.
Ne Allah, dualarınız üstümüzdeymiş.
Tanrı sizi korusun.
Bu da ha, şimdi bu ne kadar kara düşünüyor?
Aman tanrım, bu çocuk nereye kayboldu yine? Umarım başına bir şey gelmemiştir. Tek başına yukarı çıkmak gibi aptalca bir şey yapmamıştır umarım. Ah, geldiğinde onu öldüreceğim.
Aa, valla çocuklar bazen öyle aptal olabiliyor yani, o yüzden. Burada ne var? Aa, girişe geldik. Mağaradan mı geçmemiz lazım?
我ら 意志の民、大地の精霊と共にあ りか。
Vatandaş alçak gönlünle eğ boyunu, gittiğin yol bizim kutsal ruhun mekanı. Daha ufacık çocukken dedem bunları bana ezberletmişti.
おじ いちゃんから 聞いたの。あの神の岩 には大地の 精 霊様が宿ってるんだって。
Bizim kutsal ruhun yukarıda bir yerde yaşadığına kesinlikle emin.
小さい頃からず っと、16歳になったら神の岩 に登って大地 の精霊 様に祈りを 捧げなさいって言われてき たけど。
Ufacık çocukken beni bugünler için hazırladı. Yukarı çıkıp bizim kutsal ruha teşekkür etmem için bana bu duaları öğretti. Ama neyi merak ediyorum biliyor musun?
こ んな しきたり誰 が考えたの かしら。
Bu kadar tehlikeli bir yolu acaba kim seçti?
一人 前になる前に崖から落ち て怪我でもしたらどうするのよ。
Kimin fikriydi acaba? Birisi düşüp kendini yaralayabilir ne de olsa. İşte bizi düşünen yok.
で もあなたと生まれた 日が一緒だ ったのが唯 一の 救いね。
Ama aslında merak etmeme gerek yok. Ne de olsa yanımda senin gibi bir koruma var.
一 人だったら絶 対めげてたもん。
Aynı gün doğmamış olmamız gerçekten büyük bir şans benim için.
そ れじゃあ行きましょ。ん？
Hı. Ne oluyor lan? Köpek. Ha, tatlı da tatlı bunlar. <laughs>
Ana canavar!
Ne? Canavar bunlar mı?
こっちに来るわ。
Lan su damlası onlar. Canavar mı dedi onlara?
気を つけて。
Hadi neyse halleder şimdi.
その調子。
Hop. Lan. Köpek sen de bir şeyler yapsana. İşte havla. Aslanım işte. Ha, biri gitti.
気をつけてね。
Şimdi. Aslanım benim. Oh. Ne yapıyor? Köpeğiyle onun şey mi yaptı ya? Uyuşturdu mu? Ne yaptı o?
大丈夫？
Ne Sandra takip ediyor mu? Takip edeceğine saldırsana be.
気をつけてね。
Heh, neyse hallettik. Kolay zaten bunları. Ha, altı tecrübe. Bir de altın mı kazandık? Bu ne? Kök mü ne?
はあ、びっくりした。
Ah, çok korktum.
あなたとルキのおかげ で助
Ama neyse ki küçük canavarlardı.
Aha, köpek gitti bela.
ねえ、知ってる？
Ha işte şimdi o karanlık mağaranın içine gidip oradan geçmemiz gerekiyor değil mi?
神の 岩の頂上 へ行くに は洞窟を 抜けていかないとダメなのよ。さっきの魔物、あの洞窟か ら出てきたのかな。
Hallederiz. Eminim canavarların orada geldiğine.
ちょっ と怖い けど、あなたが一 緒だし、へっちゃらだわ。
Neyse yapacak bir şey yok. Hadi devam etmemiz gerekiyor.
さあ、行きましょう。
Korkma, yanındayım. Tamam. Aha. Bak bir şey bulduk. Hazine. Buyur. Hazine dedi bu mu? Allah aşkına hazineye bak. Tövbe estağfurullah ya. Tencere kapağı bulduk hazine diye. Neyse bunu okumamıza gerek yok. Tamam köpek geldik işte ya. Etrafı biraz gezmeyelim mi? Sonuçta bir macera oyunu. Oo. Bir saniye. Şimdi eğer görür görmez aya basarsak şey yapabiliriz. İlk vuruş biz yapabilirmişiz. Tamam. Ama bir saniye benim başka şeyim yok mu ya? Sanki başka silahım vardı aynen. Bunun şu kalkan bu ya. Ben de Allah Allah. Şunu. Tamam. Ya. Tamam. Ah, bir mi? Bu muydu yani? Kalkanı kullanıyoruz değil mi? Ha, kalkan elinde tamam. Ne. Kaçamıyoruz. Saldır. Aya. Saldıralım. O ne yapıyor? Tezahürat ediyor. Bir şey yapsana Sandra. Biz iyileştiremiyor musun ya? Bari öyle bir şey, bir sihir bir şey kullan. Neyse. Tecrübe kazandık. Şimdi bunların hepsini önümüze gelen her şeyle savaşırsak bu böyle, neyse ben böyle keserim arkadaşlar ya. Şunları da biraz savaşalım. Ellerinde ve iğne mi onlar? Ya da çuvaldız mı? İğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batıracaksın. Aa pardon. <laughs> Hayır öyle değildi. Çuvaldızı kendine, iğneyi başkasına batıracaksın değil mi? Saldır. Havlama, saldır. Bir saniye. Saldırınca onu şey mi yaptı? Etkisiz hale mi getirdi ya saldırınca, havlayınca? Öyle bir özelliği mi var bu köpeğin ya? Bilmiyordum. Güzelmiş.
Geldik mi? Yok. Bu sis de nereden çıktı? Acaba bu normal mi ya? Evet ya, bayağı sisli. İmdat!
Ha?
İmdat!
Lan? O annesinin arada çocuk değil mi acaba? Bu da neyin nesi?
Çabuk ona yardım etmek zorundasın.
Hep ben. Zaten ancak ben. Yalnız benden çıt çıkmıyor ha. Oha, ne oluyor lan?
Bu sis falan değil. Bunlar canavar.
Daha fazla canavar. Tamam, hallederiz ya. Tamam. Yardım ederim diyorsun, kenarda bekliyorsun. Hadi ayağa sal. Oh! Lan! O neyse, bana saldırmadı. Aa, ne oluyor lan? İşimiz zor. Hadi. Ah neyse. Lan inşallah bizi öldürmezler. Hay Sandra, hadi bizi iyileştir. Aa vay be. Bu da işe yarıyor demek ya. Keşke diğerine saldırsaydım ya. Lan ölmüyor bunlar. Ah be, birinden kurtulduk. Hadi öl sen de artık be. Sandra, sen de beni iyileştir ya. Sandra, yarı yarıya düşmek üzereyim. Sandra. Kime söylüyorum? Heh. Allah razı olsun sonunda. 3 sefer söylemem, rica etmem gerekiyormuş ha. Tamam, kazandık. Oo, 40. 40 tecrübe, 22 altın. Hemen yükseldi verdik ya, ne güzel. İşte böyle şeylerle gelin bana.
Lütfen bana kızma Sandra. Ama öyle çalıların arkasından aniden çıkıp sizi korkutmanın neşeli olacağını düşünmüştüm.
Ulan ne yapacağım?
Fakat aniden canavarlar ortaya çıktı.
Neler oluyor? Bu kayalıklarda canavarlar olduğunu ilk defa görüyor ve duyuyorum. Ama şimdi bunu bırakalım. Burada ne işin var? Ölebilirdin. Hemen köye gidiyorsun. Köpeği de yanına alıyorsun.
Tamam Sandra, üzgünüm.
Zaten ne saçma ya. Burada canavarlar ne işi var? Ve yine hayatımı kurtardın. Güçlü olduğunu biliyordum ama bu kadar da güçlü olduğunu tahmin etmemiştim. Ha, gelmek üzereyiz ha. Aha, yağmur da başlası. Hay aksi, şimdi de yağmur yağmaya başladı. Hadi acele edelim.
Yani bir bu eksikti. Şimdi gideceğim de fazla uzak değildi ama yine de bir dal mı olur ya? Aman dikkatli bir şekilde. Aşağı bakma sakın. Sandra aşağı bakma. Şurada herhangi bir şey var mı? Ne bu? Oo. Koş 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 koş. Geldik sonunda galiba, tepedeyiz. Sonunda geldik. Evet, sonunda geldik. Hadi duanızı edin hadi. Hadi gençler. Havanın kötü olması ne kadar da kötü. Halbuki buradaki manzarayı çok merak ediyordum. Ya, hava kötü. En iyisi duamızı edip ayini bitirelim hemen he. Hadi edin. Bir güneş duası edin. Bizimkiler yağmur duası eder. Siz güneş duası edin. Ne oluyor lan? Oo, bir şey mi yaklaşıyor? Oo, bu ne? Lan sen kaç tonsun? O ufacık kanatlar kocaman gövdeyi nasıl taşıyor? İmdat! İmdat! Hadi canım benim. Hadi tutun. Aha. Son anda bizimkisi kurtardı onu da. Wow. <laughs> Bu işaret de neyin nesi? Hadi be. Hadi be. Aha. O şimdi artık birisinin tabağına yemek olarak düşecek. Kızartma oldu gitti ya. <laughs> O neyin nesi? Ama demek ki işaret oymuş. İnanamıyorum. Hala hayattayız ama nasıl? Ve o yıldırım elinden çıktı sanki. Evet, şimdi sana bir sırrımı açıklayacağım. Kimseye söyleme ama. Elindeki işarete baksana. Aha. Pili bitti. Oh, söndü. Neyse, bunu sonra düşünürüz. Yine hayatımı kurtardın. Sensiz ne yapardım ben şimdiye kadar? Ama hadi artık duamızı edip gidelim. Hadi. Edin duanızı, ondan sonra eyvallah. Vatandaş alçak gönüllülükle eğ başını, gittiğin yol bizim kutsal ruhun mekanı. Yıllardır verdiği nimet için minnet et, o zaman verir kutsal ruh sonsuza dek bereket. Hadi be, güneş açma duası mı ettiniz? Yani bizim burada şey yaparız, yağmur duası ederiz, çıkarız, işe yaramaz ama siz bir güneş duası hemen oh, hemen işe yaradı. Hayat size güzel vallahi.
Boşa dememişler Japonya. Açan güneşin neydi? Güneşin ülkesi miydi? Açan güneşin ülkesi miydi? Neydi? Öyle bir şeydi ya. Bak Yakomaz. Yaptığımız yolculuğun anlamı büyük bir ihtimalle dünyanın ne kadar büyük olduğunu bize göstermek.
Ya da sizin ne kadar küçük olduğunuzu göstermek.
Evet, bitmiştir. Artık yetişkiniz. Tekrar geri dönelim mi? Ne dersin ha?
Gidelim gidelim. Asıl ben yemeği merak ediyorum. Ziyafeti. Edeceğim ziyafeti.
Evet. Aşağı gidelim ha. Doğdukları günden beri en iyi arkadaş olan Sandra ve Hasan sonunda ergenlik yaşına girdiler. Köylerinde uzun senelerdir bir gelenek olan ve her yetişkin yaşa giren kişinin yapması gereken ayin için kayaların tepesine çıkmaya koyuldular. Tam tepeye çıktıkları anda bir Hades kondorla göz göze gelirler. Tam da paramparça edilecekken göklerden bir yıldırım çarpar ve onları kurtarır. Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Şimdi tekrar kayalıkların altına tırmandık. Şimdi arkadaşlar evet, yetişkin olduk. Resmen yetişkin olduk ve şimdi bizi karşılayan o köpek ve çocuk diyecektim ki ailesi de bizi bekliyormuş. Evet arkadaşlar, öncelikle en önde tabii köpeğimiz, sadık dostumuz. Bakalım bize ne diyecek? Vuf vuf vuf. Yalnız biz Türkçe'de hav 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 diyoruz. Bunu aklında tut Bella. Bu arada komik bir şey. Bella Türkçe'de aslında yani pardon Almanca'da havlamak demek. Yani bel havlamak işte. Çok nasıl bunun üstüne çok düşündükleri bir isim olsa gerek. Sandra. Şimdi Sandra söylüyorum. Sağ ol Tony, sapasağlam eve getirdiğin için Bella. İyi dostsun. Gerçekten de sana güvenilir. Evet aynen. Anladın umarım. Şimdi bu hele afacan ne diyecek? Tony. Üzgünüm Sandra. Aniden çalıların arkasından çıkıp sizi korkutmanın eğlenceli olacağını düşündüm. Gerçekten çok aptalmışım. Böyle bir şey ada yapmayacağım bir daha. Söz veriyorum. Söz, erkek sözü. Biz de inandık. Aa, senin gibi afacanları az gördük de yalnız ben Sandra değilim. Uzun saçlı olabilirim ama bak Sandra nerede? Ha şurada. Bak köpeğin içine girmiş. Uf, köpek ne yapıyor lan? Çok terbiyesiz köpek. <gasps> Aman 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 aman. Çok terbiyesiz köpek. Köpek. Oo, sen ne yaptın? Neyse. Neyse görmedik. Böyle bir şey olmadı. Şimdi annesi nedir?
Oğlum Tony her şeyi anlattı. Gerçekten de sis canavarının size saldırması ne kadar teşekkür etsem azdır. Ve ikinizin de yara almadan kurtulması gerçekten beni çok mutlu etti. Tabii tabii. Sen yalnız bu çocukla çok çok çekeceksin bu evlattan var ya, bu o başının belası bu. Babası ne diyecek? Yani önemli olan sizin sapasağlam buraya gelmiş olmanız. Etrafta canavarlar olduğu sürece dikkatli olmak gerekir. Sana borçlandık Hasan. Sana ve Sandra ve Bella'ya da tabii ki de. Evet. İşte baba adam çok şey bir şey söyledi. Yani gerçekten canavar olduğumu dikkat etmek lazım. Söylemeseydin hiç bilmeyecektim yani. Aha bu ne yapıyor böyle? Nereye bakıyorsun? Ne var tepede? Biz buradayız. Neyse ne diyecek? Aa, yıldırımı gördün mü? Çok korkutucuydu. Size bir şey olmadı umarım. Aa, başınıza bunlar geldiği için çok üzüldüm. Umarım öyledir. Yaşlı adam, ihtiyar. Evet, elini öpeyim. Demek başardın ha? Sonunda tepeye kadar çıktınız. Aa, acilen hemen belediye başkanının yanına gidip ona haberdar edin. Köydekilerin hepsi sizi dört gözle yolunuzu bekliyorlar. İyi, bekletmeyelim onları. Heh, hacı da burada bizim. Selamun aleyküm. Sen ne diyeceksin hacı? Bakalım bizim hacımız ne diyecek? Yıldırım çarptığında gerçekten de çok korkmuştum. Ama neyse ki başınıza hiçbir şey gelmedi. Çok mutlu oldum. Köyümüzün ruhuna teşekkür etmeliyiz, dua etmeliyiz. Çünkü daima bize göz kulak olmuştur. Öyle diyorsun da yıldırım benim elimden çıktı. Yani ruhla bir alakası yok. Neyse biz devam edelim yolumuza. Ah, burada bir çocuk daha var. Yalnız herkesle konuşsam ya. Yaşasın, sonunda geri geldin. Aa, annen söyledi ki eve gidiyorum yemeği hazırlamak için acele et gel. Tamam. Aa, ne demek? Seninle konuşmuyorum. Sen hiç bize bakmadın bile yani. Aha. Harika. Aferin size. Yo, başarılar. Yo. Allah sizden razı olsun. Teşekkürler. Aha, şimdi ne oluyor? Geri geldik Big Baba. Ve sapasağlam da görüldüğü gibi. Gerçekten de gönlümden bir taş düştü. Tanrılar sağ olsun.
Yıldırım düştüğünü görünce gerçekten de çok merak ettik. <laughs> Diyor, bir de gülüyor. Evet, bakalım, anlat bakalım Aslan Tepe'de ne oldu? Ne çabuk anlattı. İnanılır gibi değil. Gerçekten de geri gelmeniz bir mucize. Kesinlikle bunda bir şüphe yok. Köyümüzün ruhu sizi kurtardı. Allah razı olsun ondan. Şimdi anlat bakalım canım. Yukarıdan ki manzara nasıldı? Aa, denizi görebildim. Gerçekten de sonsuz bir şey varmış gibi. Deniz ve gökyüzü sonsuzmuş gibi. Gerçekten böyle harika bir şey hayatımda hiç görmemiştim. Artık gerçek birer Kislingerlersiniz. Bilmeniz gereken şudur ki sadece bizlere bu harika manzara verilmiştir. Yani bizlere nasip olmuştur bu harika manzarayı görmek. Siz daha gençsiniz. Gün gelecek belki de buradan gitmek isteyeceksiniz. Umarım görmüş olduklarınızın dışarıda sizleri neler beklediğini biraz da olsa göstermiştir. Ama artık geri gitmenin zamanı geldi. Annen dört gözle senin geri dönmeni bekliyordur genç adam. Hadi onu bekletme çabuk. Devam et. Ve herkes dağıldı. Bu muydu yani? Bak hele. Hadi gidelim eve. Gidelim. Gidelim hadi. Vay be, köyümüz güzelmiş ha. Şelalesi bile var yani.